Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Dün gece canlı yayın yaptık ama katılamayan birçok arkadaşımız vardı. Kanalda tekrarı mevcut. İzlerseniz tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, herkes Fenerbahçeli değil. Fenerbahçe görünümlü ama Fenerbahçeli olmayan birçok kişi var. Ve bunlar Fenerbahçe'yi aşağı çekmek için her şeyi yaptırıyorlar. Buna lütfen ve lütfen çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi kıymetli arkadaşlar, önce şuradan başlayayım. Trabzonspor maçı öncesinde Oosterwolde ve Talisca'yı hedef aldılar. Aman dikkat. Yok kırmızı yemesi lazım da yok bundan forvet olmaz da falan filan. Bak Fenerbahçe'ye ince ince yavaştan yavaştan bir düşmanlık besliyorlar. Haberiniz olsun. Özellikle bu Galatasaray Trabzonspor'un elinden bir futbolcu aldı ya. Trabzonspor 3.5-4.5 alacak ya bunlar da gitti 6.5 verdi, Trabzonspor'un elinden aldı. O layığı da almıyoruz, alın sizin olsun falan deyip dalga geçtiler. Belki küfür ettiler, belki hakaret ettiler ya. O olaylar unutulsun da Trabzonspor şey yapmasın istiyorlar ama yani hedef gösteriyorlar açıkçası. Oosterwolde kırmızı yesin, Talisca forvet değil falan filan. Tepki çeksin. Fenerbahçe taraftarı kafayı bunlara taksın diye. Bunları yemeyin. İkincisi Oosterwolde kırmızı yemeliydi, şöyleydi, böyleydi. Bunu söyleyen Galatasaraylı arkadaşlara soruyorum. Osimhen derbide Beşiktaş'ta oyuncuya yumruk attı. Hani boğazını sıktı, yumruk attı. Orada ne yemesini talep ettiniz ya da orada ne yemesini bekliyordunuz? Başka bir şey demiyorum <laughs> ya neyse. Onun dışında yazarlardan Fenerbahçe değerlendirmesini yine dünkü yayında yaptık. Yayına çok şikayet vardı herhalde ya da YouTube sisteminde bir sorun vardı ki çok dondu. 23. hafta programı Fenerbahçe'nin Kasımpaşa maçı pazartesiye alındı diyelim. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Yani burada da bir şey demek istemiyorum ya. Hani aklınıza bir soru işareti gelmesin. Böyle duraksadığım zamanlarda bilin bir şey söylemek istiyorum. Ama söylersem yanlış anlaşılır. O yüzden başka bir şey demek istemiyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Neyse ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Sponsorumuz Chobani'ye teşekkür olayı. Bak bu olay biraz benim canımı sıkan bir olay. Arkadaşlar Fenerbahçe Chobani'ye teşekkür ediyor. İşte transfer dönemindeki olaylardan şundan bundan. Bakın benim bildiğim, konuşmadığım birçok şey var.
Yani haberiniz olsun. Bildiğim ama konuşmadığım pek çok şey var. Konuşmak da istemiyorum açıkçası. O yüzden de başka bir şey demiyorum. Ama siz de birazcık Fenerbahçeli gibi hareket edin. Niye Fenerbahçeli gibi hareket edin? Ya arkadaş, Ali Koç sevginizden, başka sevgilerden konuyu başka tarafa çekmeyin. Para kırıldı da şöyle böyle bildiğim şeyler var ama söylemiyorum. İrfan 25 demiş ki işin aslı ne? Hani Hamdi Ulukaya'ya niye teşekkür etti? Yaşanan kaynak sıkıntısı üzerine Hamdi Ulukaya gelecek sezon sponsorluk ücretinin de ödenmesini rica etti. Ulukaya da bu ricayı kabul etti. 14 milyon euroluk ödeme yaptı. 2026-27 sezonu Chobani sponsorluk geliri bu sezon devre arasında kullanılmış oldu dedi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Sanki parayı ceplerine atmış Sadettin Saran yönetimi gibi bir algı var. Bazıları da niye başkan oldu? Siz demiyor muydunuz? Başkanlığa seçildiğinde verecek parası yok, futbolcu maaşlarını bile ödeyemez diye. Hani sanki kasa boşaltılmış gibi. Sanki böyle Ali Koç kasayı boşaltmış gibi yorum yapan siz değil miydiniz? Sizdiniz. Şimdi de bırakın adam elinden geleni yapsın. Yani her şey için hayırlısı olsun diyelim. Ha şunu da diyeceğim. Ali Koç bu kadar iyi ekonomi kurdu, şu kadar iyi şöyle yaptı, böyle yaptı. Burada ekonomi yetişmiyorsa yine Ali Koç'ta sorun vardır derler. O yüzden bunları kapatın. Birlik olalım, şampiyonluğa koşalım. Yani rica ediyorum, birlik olalım. Bir sürü dakikamız burada gitti ya maalesef. Kusura bakmayın. Ersin Düzen. De Luis de La Fuente Asensio'yu çok yakından takip ediyormuş. Milli takıma çağrılma ihtimali çok yüksek. Bu performans Asensio'yu İspanya milli takım kapılarını açabilir. Kante Fransa milli takım. Guendouzi Fransa milli takım. Kante İspanya milli takım. Fenerbahçe orta üçlüsü Avrupa'nın en iyi iki milli takımından. Yani iki milli takımın as oyuncuları. Kaleci Ederson Brezilya kalecisi. Skriniar malum. Semedo Portekiz malum. Oosterwolde'yi de Hollanda'ya bir kapak attırabilsek. Archie Brown'un İngiltere'ye seçilmesi neredeyse imkansız da Levent Mercan belki A milli takıma seçilir. Ki seçilmesi de lazım, o da ayrı bir konu. Ama seçilmesin. Oradaki lobiyle baş edemeyiz biz. Yine orta sahayı konuştuk. Hücum hattında Talisca bu performans. Vallahi belli mi olur? Bir bakmışsınız Brezilya milli takımına çağrılmış. Ki Asensio ile falan da ritmi çok iyi uyuşmaya başladı. Kerem zaten A milli takım oyuncusu. Nene Mali'nin oyuncusu. Musaba milli takımına muhtemelen seçilecek. Ve muhtemelen gidecek. O milli takımda oynayacak. Sayemizde. Onun dışında Sidiki Cherif gelişim gösteren oyuncu. Yani hayırlısı olsun arkadaşlar.
Fenerbahçe'ye kötü haber, Amrabat diyor. Sofyan Amrabat Real Betis'e kiralandı. Amrabat'ın opsiyonu zorunlu değil. Kullanmayı planlıyorlardı. Kararını gözden geçirdiler, vazgeçtiler falan filan diyor. <laughs> Şimdi genç oyunculara yatırım yapmayı planlıyorlarmış. Sakatlık geçmişim. Arkadaşlar adam yani Real Betis futbolcuyu kiraladı. Afrika Uluslar Kupası'na gitti. 2027 yılında Afrika Uluslar Kupası'nın düzenlenme ihtimali bulunuyormuş. Kritik noktasına yeniden oyuncuyu kaybetmek istemiyormuş falan filan. Ya oyuncu bir sakatlık geçirdi. Kulübünün izniyle şimdi ameliyat oldu. İstese Haziran'da da olurdu. Bu dönemde ameliyat oldu. Ve 2028'e kadar mukavelesi var. Valla alıyorsa alırlar. Almıyorsa Suudi Arabistan kulüpleri de istiyor. Bak Diego Carlos için de yine söylüyorum. Amrabat için de. Bunları şimdilik bekleyin. Fenerbahçe durdurulamıyor. Ousmane Dembele Fenerbahçe'nin gönderisini beğendi. Aslında benim ekranda var da vermek de istemiyorum. Şimdi konudan sapmak istemiyorum. Hani şu şekilde maçlarımızın olduğu bir görsel var. Bu görseli vermekten sıkıntı duymuyorum. Niye sıkıntı duyayım? Çünkü sonuçta Fenerbahçe'nin maç sonuçları. Ama hani Ousmane Dembele şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Ya da neyse vereyim ya. Yani sonuç olarak siz değerli kardeşlerim görsünler. Ousmane Dembele 100 milyon euroluk santrafor. Paris Saint-Germain'in santraforu. Valla değerine değer katan bir futbolcu olur diye düşünüyorum. Bakın santrafor 1.78 boyunda. Ne kadar da tabuları yıkıyor değil mi? Barcelona'dan 50 milyon euroya almıştı 2023'te. Bu sezon 23 maç 10 gol 7 asist. 1167 dakikada. Yani 23 maça falan tekabül etmiyor ha. Aşağı yukarı 14 maç 10 gol 7 asist yapmış Paris Saint-Germain'de. Yani 1.78. 13 maç forvet, 7 maç sağ kanat oynamış. Sağ kanatta 2 gol 1 asist. 13 maç forvette 8 gol 5 asist. Tabularda yıkan bir forvet. Vallahi belli mi olur? <laughs> İnşallah diyelim. Ama tabii şu da bir gerçek. Paris Saint-Germain hani Skriniar'ın, Asensio'nun eski takımı. O yüzden normal. Domenico Tedesco, N'Golo Kante'nin hızlı hücumları esnasında, hani Gençler Birliği'nin hızlı hücumları esnasında aldığı doğru pozisyonları aşırı beğenmiş ki bakın futboldan anlayan adamlar der ki ha bu adam artık anlamış der. Ha, bu adam biliyor der. Bilen adama da güvenir. Her maç banko oynatır.
Şimdi zaman geçtikçe fizik olarak daha iyi olacak. Edson Alvarez. Hatırlayın, Edson Alvarez yokken İsmail Yüksek, Fred'li orta sahamız çabucak geçiyorlardı. Yalansa yalan deyin. Edson Alvarez en azından rakiplerin hızlı hücumunu engelliyordu. Kante de şimdi bu rolde çok iyi ve pas kalitesini de arttıracağı düşünülüyor. Gelelim önemli hususa. İbrahim Hacıosmanoğlu o hakemlerle yollarımızı ayırdık demiş. TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu hakemler için düzenlenen kokart töreninde açıklamalarda bulunmuş. Göreve başladığım ilk günden bu yana hakemlerimize kuralları adil şekilde uygulayın, yanınızdayız dedik. Doğru duvar yıkılmaz, dürüstlük bir mesleğin olmazsa olmazıdır. Talimatlara aykırı şekilde hakemlik erdemiyle örtüşmeyen davranışlarda bulunma gafletine düşenlerle yolumuzu ayırdık. Şimdi tam olarak kimle yolunu ayırmış? Ben merak ediyorum. Yani tam olarak. Bir daha açıklamanın o kısmını okuyayım sadece. Talimatlara aykırı şekilde hakemlik erdemiyle örtüşmeyen davranışlarda bulunma gafletine düşenler. Yani offside'ımsıya sebep olanlar. Yani penaltımsı. Yani ben o anda psikolojim öyle el verdi, o şekilde karar verdim diyenler. Türk futbolunu aydınlık yarınlara taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Türk futbolu ailesinin paydaşlarının geçiş döneminde hakem kardeşlerimize daha fazla desteğe davet ediyoruz demiş. Şimdi ben merak ettim. Sevgili Gro'a sordum. İbrahim Hacıosmanoğlu döneminde hangi hakemler ile TFF yolları ayırmıştır? Güzel bir soru değil mi? Şimdi İbrahim Hacıosmanoğlu döneminde, yani ya da daha doğrusu İbrahim Hacıosmanoğlu'nun TFF başkanı olduğu 2024 Temmuz ayından bu yana profesyonel liglerdeki 571 hakemden 371'inin bahis hesabı olduğu, 152'sinin aktif bahis oynadığı tespit edildi. Çok affedersiniz ama bunlar tutuklu değilse biz ne anladık bu işten? 57. maddesi, yani 152 hakem FDT'nin 57. maddesiyle disiplin kuruluna sevk edildi. Üst klasman, klasman hakemleri, yardımcı hakemler yer aldı. Talimatlara aykırı davranışlarda bulunanlar hakemlik erdemiyle örtüşmeyenlerle yollarımızı ayırdık. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Egemen Artun, Mehmet Ali Özer, Melih Kurt, Muhammed Selim Özbek, Seyfettin Alper Yılmaz, Yunus Dursun, Zorbay Küçük. Hepsi bir tarafa, Zorbay Küçük bir tarafa. Galatasaray'ın öz hakiki çocuğu. Ne olacak, Galatasaray'a o kadar şampiyonluklar hediye edildi. O ne olacak? Zorbay Küçük'ün yönettiği maçta da Galatasaray kaç maç kazandı? O ne olacak? Fenerbahçe futbolcularına kartlar gösterildi. Eyyamlar yapıldı. Belki sakatlanmaları sağlandı. O ne olacak? Yine burada sıralı bir liste var arkadaşlar. Klasman hakemler 96, 34 falan filan. Ben açık söyleyeyim. Bu açıklamalar beni tatmin etmiyor. <laughs> Yani Yani istediği kadar konuş. İstediği kadar. Arda kardeşler mesela. Az sonra bir Arda kardeşine ilgili bir şey söyleyeceğim. O da çok tuhafınıza gidecek. Yani ne oluyor bu işte diyeceksiniz. FIFA hakemlerimiz geçen yıl 33 uluslararası maçta görev yaptı. Bunlara paralel olarak 7'si ilk kez olmak üzere bu yıl toplam 36 kardeşimiz hakemliğin övünç madalyası olan FIFA kartını takacak. FIFA kartından boş verin FIFA kartını falan. Galatasaray Kongre üyesi kartını taksınlar. Bazı hakemler. Çok seviyorlar. Süper Lig'de kadın hakem MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu. İşin bir de bu boyutu var. Şimdi MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu iyi bir Galatasaraylı. İstediği kadar konuşsun. Ben bu şahsın konuşmasını ele almak istemiyorum. Kadın hakem projemiz kararlılıkla sürüyor. Erkekler yönetmeyi becerdi de kadın hakem mi olacak? Yani erkekleri bıraktınız. Erkekler adam gibi yönet de kadınlara mı geçti sıra? Merak ediyorum Galatasaray'ın Çaykur Rize maçında attığı gol. Net offside. Barış Alper kafayı vururken Osimhen hem rakiple mücadelede hem ayağı önde hem eliyle bir de faul olayı var. Bu kadar şeyin içinde. Hani buna offside demeyen hakemlerle yola devam ediyorsunuz. Merak ediyorum offside'ın tanımı nedir? Osman Aşkın da pırıl pırıl gençler var diye o şeyde konuşuyor. Hani çeşitli şeyler, hakemler zor süreçlerden geçiyor. Bu iş daha profesyonel, işte maçları iyi izlemek gerekiyor falan filan diye. Gelelim yasa dışı bahise. Gençlik Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, yasa dışı bahiste mücadele en önemli özelliklerimizden bir tanesi. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Bey'in ortaya koyduğu vizyon ve çalışmalar çerçevesinde eylem planını ortaya koyduk. Süreç devam ediyor. Kime giderse gitsin devam edecek. Bize temiz futbol lazım. Kaliteli hakem lazım. Vatanını seven, futbola hizmet eden genç yürekli hakemler lazım. Farkında mısınız? Erman Toroğlu sezon ayarlandı dedi, ses yok. Dursun Özbek'le şu yaptı bu yaptı dedi, ses yok. Adamı soruşturmaya yaptılar. Adam çıktı ne dedi? Benim siyasetten şundan bundan alakam yok arkadaş dedi. Gidin soruşturun dedi. Gidin araştırın dedi. Onlar cevap versin. Ben niye cevap veriyorum dedi. Var mı yok mu dedi. Ne konuşuyoruz biz? Biz birbirimize ne anlatıyoruz arkadaşlar? Ondan sonra işte ligde şike var mı? Şu takımı şampiyon yapıyorlar mı? Bu takımı bir şey yapacaklar mı? Şuna şu buna bu yapacaklar mı? Yapacaklar. Her şeyi yapacaklar. 3 senedir Galatasaray bu şekilde itelene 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 şampiyon yapılıyor. Diyorlar ki 3 senede 3 şampiyonluk yetmez. 15 tane olması lazım. Yoksa şike var.
Yani neyse arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ben hakemlere de güvenmiyorum. Federasyona da güvenmiyorum. PFDK'ya da güvenmiyorum. MHK'ya da güvenmiyorum. Siz güveniyor musunuz? Hocam güveniyorum ya da güvenmiyorum. Ha, hocam işte Galatasaraylı ama güvenmiyor. Beşiktaşlı ama güvenmiyor. Beşiktaşlı güvenmiyor anlarım. Trabzonsporlu güvenmiyor anlarım. Galatasaraylı nasıl güvenmiyor ya? Daha neyine güvenecek? Yabancı hakem gelsin istemeyiz ya. Türk hakemleri neyimize yetmiyor. Yabancı var gelsin istemeyiz. Kim yabancı var istiyorsa namerttir, alçaktır. İşte baktı ki puan farkı düşüyor. Yabancı hakem mi gelse acaba? Fener'i kolluyorlar. Bir de böyle yapıyorlar. Ya bir grup Galatasaray taraftarı var. Aklını peynir ekmekle yemiş. Fenerbahçe'yi yıllardır, 12 yıldır hakemlerin kolladığını ama ona rağmen Fenerbahçe'nin ikinci olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi somut bir örnek vereyim. Çok somut bir örnek vereyim. Bak, iki maçı hakemler tarafından yönettireyim. Sezonun şampiyonunu belirleyeyim. Ne dersiniz? Bak iyi dinleyin beni. Galatasaray Eyüpspor maçı. Maç başladı. İkinci, üçüncü dakika. Hakem işte Galatasaray oyuncuya faul yapıldı. Devam dedi. Oyuncu bir şey söyledi. Cart kırmızı kart gösterdi. Şöyle yaptı ekranlara da. Küfür dedi. Hemen Galatasaraylı oyuncular etrafını sarar. Etrafını sardığı için bir kişiye de sarı kart dedim. Sana da sarı kart dedim. Kaptan gelsin, gerisi gitsin dedi. Bunu yaparken arkadan birisi hakem böyle çektirdi kenara ettirdi. Baktı Galatasaray oyuncu. Çat, ona da kırmızı kart. Sezon bitti. Bir maç. Bak sezon bitti. Fenerbahçe zaten bunu görenler Trabzon'da tamam Fenerbahçe kesin kazanır der. Kazandım. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Galatasaray'ın evindeki maç şu anda puanları eşit. Ki muhtemelen o kırmızı kartlardan sonra Galatasaray'ın feriştahı kayar zaten. Gider. Sadece bir maçta bile Galatasaray'ın bayır aşağı gider. Bak bir maçla bütün sezon çöp olur. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Maç başladı, Galatasaray'da bir oyuncu yok, kırmızı kart. İki tane maç sezonu etkiledim. Şimdi diyorlar ki hakemler Fenerbahçe'yi kolladılar ama ona rağmen ikinci oldu. Bu nasıl bir hani gerizekalı zihniyeti? Nasıl bir aptalca zihniyet? Ulan sadece iki maç verin bana. Hakemleri kontrol edebileceğim iki tane maç verin bana. Ben sezonun şampiyonluğu o iki maçta belirlerim. Hatta daha da abartayım mı? Galatasaray'ın arka arkaya iki maçını kaybettiği bir senaryoda Galatasaray ilk ikiye giremez. Hadi aksini iddia edin buyurun. İlk ikiye giremez. Bu Fenerbahçe'ye çok yapıldı. Trabzon deplasmanına gitti. Ali Şansalan gitti. Kim Min-jae'ye kırmızı kart verdi. Attı oyundan 2 hafta sonra Trabzonspor kendi evinde Trabzonsporlu oyuncu son adamken sert faul yaptı. Kim Min-jae'den daha sertini yaptı. Devam dedi.
Devam dedi. O sene Trabzonspor işte şampiyon yapıldı, oldu, etti, bilmem bir şey oldu. Değil mi? Hani o kararla şampiyon yapıldı desen ki Kim Min-jae kırmızı görmesi şöyle oldu böyle oldu ya da hani illa ondan bahsetmiyorum. Başka sezonlar, o sezonlar, bu sezonlar. Şundan bahsediyorum. Bir kırmızı kartla şampiyon yapıldı desen doğru demiş olur musun? Ya Fenerbahçe Trabzonspor maçı. Trabzon gümbür gümbür geliyor. Fenerbahçe kötü oyunu. Trabzon'da bir oyuncu Fenerbahçeli oyuncunun ayağına bastı. Hakem de tırt sarı kart gösterdi. Oyuncu dedi ki tamam hocam bir daha olmayacak dedi. Hadi beyler devam ediyoruz. İşte şey yapacağız dedi. Sen bana mı alkış yapıyorsun? Çat ikinci sarı attı oyundan. Al. Bir kartla Fenerbahçe kazandırıldı der misiniz? O maçı kazandırdı dersiniz. İşte olayın özeti bu. Arda kardeşlerden menajerlik kararı. Bak. Komediye bak. Trabzonspor Gaziantep maçı sonrasında düdüğünü asan Arda Kardeşler ki hatırlayın avantaja bıraktı. Yok yok vazgeçtim falan yaptı. Kariyerinde yeni bir sayfa açmış. Menajerlik yapacakmış. Galatasaray'a futbolcu getirecekmiş arkadaşlar. Hakemlik kariyerini noktalamış. Yeni meslek şeymiş. Menajerlikmiş. Vay arkadaş ya. Görüyor musun sen? Bu dünyasından kopma kararı almamış. Beni hedef gösterdi üzüldüm demiş. HT Spor'a konuşmuş. TFF Başkanı hata değil planlı bir eylem demiş. Ben şunu söyleyeyim Arda kardeşler. Bu dünyada yırtarsınız. Bu dünyada hiç sorun yok. Ahirette ne yapacağınızı bir düşünün siz. Ciddi söylüyorum size, ahireti düşünün. Lan bu dünyada sizin arkanızda abileriniz var. Rahat olun. Size bu dünyada hiçbir şey yok. Ahireti düşünün. Orada abin de yok, ablan da yok, enişten de yok, görümcen de yok. Siz orada yaşayacaklarınızı bir düşünün. Fragmanını düşünün yeter. Kaç kişinin ahını aldınız? Kaç Fenerbahçe taraftarı şampiyonluk yaşayamadan vefat etti gitti? Kaç Fenerbahçe taraftarı birisiyle tartıştı? <laughs> Huzursuz oldu. Uykusuz geceler geçirdi. Sen hiç masum bir hakem falan değilsin Arda kardeşler. Kendini böyle evliyaymış, peygambermiş gibi göstermene gerek yok. Senin biz Galatasaray Fenerbahçe maçlarındaki niyetini biliriz. Senin biz attığın adımdaki şeyini biliriz, merak etme. Senin biz kardeşin Trabzonspor'dayken Trabzonspor maçlarına vermiyorlardı seni. Bir de senin kardeşin Trabzon'dan ekmek yedi. Herhalde ondan sonra dedin ki ulan kardeşimi burada çok üzdüler dedin. Şimdi gerçi Amedspor'da kardeşin. Daha hala aktif olarak oynuyor yani, onu söylemek istiyorum. Trabzonspor'un o maçındaki rezalet avantaja bıraktım. Yok yok vazgeçtim, siz gole gidiyorsunuz, durdurayım. Ondan sonra da beni hedef gösterdi. Bir de var ya şey oluyor, hata yani, hata demeyeyim. <laughs> Kasıtlı hareket ediyor. Bak hata yapılır. Vallahi yapılır ya. Ya adam Talisca'yı tuttu. Çekti düşürdü. Penaltı bana göre.
<laughs> Vermedi. Devamında Talisca topla oynadı. Adam hem Talisca'nın ayağına vurdu hem de el açık, doğal konumda mual konumda da şöyle bir doğal konum yok arkadaşlar. Top ele değdi o kadar mesafede, şut olmayan top. Penaltı verildi. Hakemler diyor ki ya yakın mesafe kuralı. Ulan yakın mesafe vücuttan seken top, el hayvan gibi açıksa bunun yakın mesafesi uzun mesafesi yok. Top kornerden geliyor. Forvet oyuncusu kafa vuruyor. Kafadan azıcık sekiyor. Şu şekilde duruyor savunma oyuncusu. Eline de yok. Bu penaltı mı değil mi? Penaltı hocam, öyle bir elle kalkma var mı? Doğal konumda değil. Ha, buna penaltı veriliyor. Buna verilmiyor. Böyle bir mantık var mı? Şut çekiyor kaleci. Yani oyuncu şut çekiyor. Yakın mesafe 2 metre. Oyuncu tam yüzünü koruyacak. Elini çekerken el açıkken eline değiyor. Bir dakika sen golü engelledin, penaltı diyor. Bir de kart veriyor. Yakın mesafe çarpma kuralı yok. Herkes yani Arapçada bir tabir var, tevil diye. Türkçesi şu, işine geldiği gibi yorumlama. Hani ben derim ki Oosterwolde'nin sarı kart yediği pozisyonda sarı kart kararı haksız. Adama vuruyorlar bir. Kafasına yumruk vuruyor arkadaşlar. Arkadaki arkadaş kafasına vuruyor. O kafasına vuran kişinin kırmızı kart yemesi lazım. Oosterwolde de yeter lan diyor. Artık yeter diyor. Bu ne diyor? Oosterwolde sarı kart diyor. Şimdi tevil yapalım. Ben kendimce Fenerbahçe gözlüğümle yorumluyorum. Gençler Birliği oyuncusu kırmızı yemeliydi. Arkadan kafasına vuruyor. Beşiktaş'ta birisi yorumluyor. Diyor ki hem Gençler Birliği oyuncusu sarı kart yemesi lazım. Hem de Oosterwolde'nin sarı kart yemesi lazım. İşte Trabzonsporlu birisi yorumluyor. Diyor ki arkadaş diyor Gençler Birliği oyuncusu sarı kart yiyecekti. İş buraya gelmeyecekti. Hakem kötü niyetli yönetti. Galatasaraylı birisi yorumluyor. Oosterwolde kırmızı yiyecekti. Yetmedi. Skriniar ekran başında izlerken hareket yaptı. Kırmızı kart yemesi lazımdı. Ederson'un da kırmızı yemesi lazımdı. Yedek kaleci Tarık Çetin'in de kırmızı yemesi lazımdı. Mert Günok onun da kırmızı yemesi lazımdı. 6 tane kırmızı yemesi lazımdı Fenerbahçe'nin en az. Yani hükmen yenik sayılması lazımdı. Yapıyorlar. Yani herkes adaletine göre konuşuyor. Herkes kendince yorumluyor. Şimdi Christopher Nkunku transfer itirafı. Nkunku ve Darwin Nunez için ben dün canlı yayında da söyledim. Bana sorsanız transfer dönemi sonunda ben vallahi Darwin Nunez Fenerbahçe'de derdim. Oyuncu anlaştı, kulübü anlaştı, herkes anlaştı. Olmadı. Sonuç. Sonuç bir şey değil arkadaşlar. Hiçbir şey değişmedi. Ülke aynı ülke, futbol aynı ülke, <laughs> takım aynı takım. Yoluna devam etmeye gidiyor. Yani burada şunu da söyleyeceğim. Milan forması giyen devre arası transfer döneminde Fenerbahçe'nin gündemine gelen Christopher Nkunku İtalyan basınında konuşmuş. Milan'dan ayrılmayı hiç düşünmedim demiş.
28 yaşındaki oyuncu 20 maç 6 gol 2 asist. <laughs> Dün bir de En-Nesyri de gol attı. Offside verilmedi herhalde. Son anda offside'den kurtuluyor sanırım. Yani normal bunlar. Kante'nin ahı gitmiş vahı kalmış diyor Oğuz Altay denen Galatasaraylı. Bakın sadece bir maç 60 dakika bunu söylüyor. Fenerbahçeliyim deyip de bunu izleyen kişi 1 dolara ülkesini de satar, namusunu da satar. Ya Fenerbahçe'de bunu izleyen kişi 1 dolara ülkesini satar mı diyeyim, böyle söyleyeyim size. Ahı gitmiş vahı kalmış. O zaman Sikko'nun da ahı gitmiş vahı kalmış. Bu nasıl bir mantık ya? Ya neyse, A spor olma yolunda birileri hızla ilerliyor ya da Fenerbahçe'li düşman olalım da bir şeyler yapalım diye. Vesaire vesaire. Uzun lafın kısası dostlar. O hakem şöyle yaptı, bu hakem böyle yaptı. Hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey değişmez bu ülkede. Bu ülke futbolunda hiçbir şey değişmez. Arda kardeşler menajer olacak. Merak ediyorum Galatasaray'a kimleri getirecek. Öte yandan işte işin aslı Chobani yönetimi şöyle oldu böyle oldu, gelecek senenin parasını verdi. Bakın Fenerbahçeli görünümlü arkadaşların derdi bu. Galatasaraylılar 2 gündür algı yapıyorlar. Çünkü niye Rize maçı konuşulmasın? Erman Toroğlu'nun iddiası konuşulmasın. Bu arada hala Galatasaray yönetiminden Erman Toroğlu'na dava yok. Ya çok ağır bir ithamda bulundu. Şike dedi resmen. Kapalı kapılar arkasında şike yapıldı dedi. Hiçbir dava yok vesaire yok. Demek ki arkadaşlar başka zamanda başka yerlerde görüşecek bu hesaplar. Biz de bekleyip göreceğiz bakalım. Neyse, teşekkür ediyorum izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere dostlar.